Şimdi arkadaşlar arka arkaya challenge'lar yaptığımız için ister istemez kameramızın şarjı bitti. Şu anda diğer webcam'den çek. Olduğu kadarıyla. Şimdi arkadaşlar Smoothie Challenge'da karşınızdayız. Gördüğünüz üzere malzemelerimiz var.
Ana ölüm challenge.
Atakan tanıtsana.
Arkadaşlar burada bir sütümüz var. Süt için. Red Bull'umuz var. Red Bull.
Kola var.
Coca-Cola Zero.
Dik dik dik.
Meyve suyumuz var. Dimes. Neyi var burada? Ha.
Osurursun da sen şimdi.
Limon suyu, Vefa bozacısı. Garip bir marka. Bilmiyorum, özür dilerim. Sodo, sodo, sodo.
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 <laughs>
<laughs> Sodo.
Sodo.
Soda, Kızılay.
Buzlu sodo.
Kızılay'a destek veriyoruz.
Buzlu
Ben içemiyorum.
Ama şimdi en büyük iddiayı söyleyebilir miyiz?
kahvemiz var. Şalgamımız var.
Acılı şalgam, bunu unutmayalım.
Şimdi ben şöyle oturayım abi.
Arkadaşlar ceza komşu değildi.
Hadi
Komşu
Başka videodaydı.
komşu.
Komşu soğanı yeme cezalı.
soğanı yeme challenge.
<laughs>
Abi şimdi yapacağız, tamam mı abi? Smoothie Challenge'ı. Karışımlarımızı dolduracağız. Oradaki kuraya göre.
Şöyle ben.
Bu arada hani öğrenci evi olduğu için birazcık limitli malzemelerimiz var ama boku çıkacak.
Bence gayet yeterli ya.
Bizde fazladan çok kötüler var ya.
İğrenç bir şey olacak.
Yani iyilerden kötü.
Ballar da.
Ya bizde iyilerden ne var?
Yok abi.
Ya bana göre iyiler kahve, süt, Red Bull.
Şimdi abi bu yapılan karışımı içmek istemeyen varsa soğanı bir elma gibi yiyecek.
Meyve suyu.
Aynen.
Soğan yeme cezalı smoothie challenge
Diyor.
Ama ben konuşayım.
yapıyoruz abi.
Başlığımız da bu. Hemen buraya da
Aynen öyle.
Şimdi.
yazıyoruz.
Hadi bakalım.
Bu video 1 milyon izlenmezse artık bırakayım ben yani.
Arkadaşlar videoyu beğenin.
Ne trende girmezse ne yapayım?
Şimdi kimin için çekiyoruz abi?
Ver ver ben çekiyorum ver.
Buradan
En baştan.
Ben çekiyorum.
başlayacağız ya. Hayır, en baştan başlayacağız.
Buradan başlasın.
Ben başlayacağım.
Hayır, buradan başlasın ya.
Ben açacağım, ben açacağım.
En başta üveys oğlum o zaman.
Ben açacağım.
Üveys oynamıyor.
Sen yok musun kardeşim?
Arkadaşlar siz sorun. Ben yokum.
Ağla.
Abi köfte.
Köfte ne oğlum?
Ha bu.
Bu köfte mi oğlum?
Bu getirdi bana köfte. Köfte dedim.
Tamam neyse bu.
Olur, o da olur.
Ya bu koyulmaz oğlum.
Koyulur koy. Bak ben koyarım.
Lan annem yaptı bunu. Bu mücver mücver.
Ben koyarım. Ben koyarım Neco.
Nasıl koyacaksın onu?
Tamam bu kadar gerçekten bak. Tamamdır. Hah.
Abi.
Ver şunu be.
Ne yapıyorsun oğlum? Her şeyi göstereceksin mi tek tek?
İçecek bu, içecek.
Tamam devam et Neco. Onun kokusu çıksa yeter.
Evet, kim için geç çekiyorum abi?
Benim.
Atakan da.
Atakan çek kardeşim, bana ver. Alayım.
Bence bardağın içine çıkana bak.
Hakkım buymuş, hakkım buymuş.
Aynen.
Ha.
<laughs> Dibine yapıştı.
Abi moka.
O ense.
Moka?
Moka?
Bu abi.
Dök bakayım biraz daha.
O mu?
Evet.
Sen iğrenç misin? Bunu yazdın cidden mi?
Yazdım yazdım.
Şalgamla karışacak o birazdan.
Abo.
Egeciğim buyur çek rica etsem.
Ananı avradını
Sonra alayım onu.
Dök hepsini, hepsini dök.
korkarak çekiyorum var ya.
Hepsini dökemem. Hepsini dökemem.
Hepsini döksün değil mi?
Bu çok olur, çok olur.
Bir şey olmaz.
Yarısını döksün bence ya.
Abi yani Atakan niye ağlıyorsun ki?
Çöpe gitmesin o.
Alayım onu ben Ece.
Aa dur, bir sürü aldım.
Biraz daha dökeyim. Hepsi olmaz abi.
Kanka al.
Hepsini.
Tamam tamam ver.
Abi soğuk kahve. Gayet easy bence.
Abi.
Bence gayet easy.
Ne oldu?
Bunu biraz şey yapman
Soğuk
Oğlum bilerek çektiler.
gerekiyor.
kahve geldi.
Vallahi bilerek çektiler.
Bunu dök abi.
Oha!
Dök abi biraz.
Ya bilerek çektiler. Hile var.
Ben bunu böyle alayım.
Biraz dök abi içine.
Hayır hayır,
<laughs>
Hayır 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 hayır.
öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Tamam mı?
Ne yapıyorsun be?
Ne yaptın be?
Kanka ne?
Ne yaptın be?
Bardaktan döküyorum. Ya tam peçeteyi verir misin
Şey ver.
Ver peçeteyi, yapacağın işe sokayım
ruloyu?
Peçete
ya.
Yeter o kadar, fazla değil, fazla değil.
orada.
Koy onu oraya. Yeter bu kadar.
Ne?
Ne çıktı?
Allah belanı versin senin.
Abi süt gel bakayım.
Dur dur Atakan şurayı bir sil.
Koy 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 koy.
Tamam.
Yeterli yeter. Tamam yeter.
Evet Atakan senin için çekiyoruz kardeşim. Şimdi karıştırmayacağım. Alayım onu hemen.
Dur bir Ege şuna bin lira eksi bana gel.
Abi açıyorum.
<laughs> Dur acı sos falan.
Şey çalgan mı veriyoruz?
Abi kek. Ay kek diyorum, kek abi.
Ne? Abi kekte bir şey yok ki oğlum
E niye öyle yaptın ki? Gayet güzel yani. Mokayla.
Anladım abi, peki. Buyur.
Oha Atakan.
Ne yapıyor gerizekalı?
Atakan tabağa dökseydin içine.
Oğlum onu böl biraz Atakan. Şeye girmez daha gibi.
Atakan aşağı çek kardeşim. Evet abi açıyorum.
Tamam tamam ya tamam.
Lütfen güzel bir şey olsun. Deme lan öyle. Oğlum öyle yapma lan.
Abi şunu sana zahmet.
Al al dök.
Abi hazır çorba.
Dur ben açayım senin için. Ben açayım. Dök hepsini, dök hepsini.
Hazır çorba abi.
Sen hepsini mi döktün kahvenin?
Döktü.
Döktüm hepsini.
Oğlum bu çok gerizekalı mısınız lan?
Ay koy.
Hadi.
Bence kanka yarısını dök.
Sen kanka bir şey diyeceğim Ege.
Yarısını dök.
Sen bunu birazcık dök kanka.
Tam yarısını.
Çünkü bak yer kalmayacak şeyde.
Dök kanka. He yani öyle.
Evet.
Buzundan almasaydım bari ama.
Abi sıra Necati'de.
Ne sanki bir içecek.
Bu ara dök de kardeşim, izleyiciler de görsün.
Bir dök abi.
O en sevdiğim.
Necati'cim buyur bebeğim.
Benimki daha sıvı değmedi içine.
Abi şey gelin.
Piçe bak. Moka, kek, bir de süt ver de şuna.
Abi açıyorum.
Alsın gitsin, gitsin buradan.
Hadi bu.
Ne arıyor?
Abi acı sos çıktı sana.
Hadi yavrum.
Şu. Oğlum onlar ekşisi lan. Keko.
Abi sütün içine bir de köfte ataş.
Onda süt vardı değil mi?
Abi.
Hadi bakayım Neco hadi.
Oğlum bu bozulmuştu. Niye bunu yazdınız?
Bir şey olmaz hadi.
Ha öyle miydi Necati?
En fazla bir şey olmaz. Kesin yalan ama. Hepsini.
Hepsini. Oğlum sütün içinde bunu
Çek kardeşim buyur. Alayım onu ben.
Abi güzel bir şey. Soda, o soda.
Artık ver şuna 1000 lira eksik falan ya.
Abi nar ekşisi, vallahi nar ekşisi ya.
Aha koptu, tek attım Ege.
Kanka o yalnız acılı şalgam ama.
şalgam mı?
Aa, pardon o çalgan vereyim abi.
Ha.
<laughs>
Soda evet.
Kardeşim o da üzüm sirkesi.
O da o nar ekşisi değil ki bu arada. Nar
Nar ekşisi değil mi?
Şuraya attın ya oğlum, kutu
ekşisi burada yok ki abi.
Var ya kutu olarak attım ya oraya.
olarak attın ya.
Ha şu. Bu
Bunun neyini yazdınız oğlum?
O nar ekşisi mi abi? Nereden biliyorsunuz?
Kanka başka bir şey olamaz herhalde.
Nar ekşisi nar. Aa açılmıyor arkadaşlar bu.
Ya salak mısın ya?
Ben açarım.
Aç şunu ya.
Şu soğanı abi. Kim yiyebilir ki abi?
Atakan neyse dök kardeşim şeyini.
Alayım onu.
Alayım abi. Allah belanı vermesin. Beyaz masa o.
Dök lan dök, o dibinde kaldı biraz.
Abi yok la ölürüm.
Allah'ım.
Allah aşkına Üveys lütfen kötü bir şeyse koy için elimden düştü ya.
Yok, kamera gösterebilirim Necati.
Ha.
Ananı avradını.
Abi sirke.
Hadi yavrum hadi.
Abi sirke.
Hem de üzüm sirkesi en sevdiğimden al.
Abi sirke.
Ay.
İyi Neco bu ilk de güzel aldı. Battı.
Evet bir rica etsek yakın çekim alabilir miyiz bir şey
Oğlum bir dakika bir şey.
Hadi hadi koy bakalım, hadi koy bakalım.
Ben koydum az Az koy, az koy.
Ne az koysun, koysun biraz. O ne lan, bir damla koydun, manyak mısın?
Abi böyle de olmaz yani.
Oy bokunu çıkar.
Ver ben atayım senin için.
Ver ver ver. Tamam.
Atakan az at ama valla bak bu
Tamam ben atayım ya.
Tamam.
kusturur Atakan. Gerçekten bu kusturur. Az at.
Tamam.
<laughs>
Tamam yeter. <laughs> Az attı oğlum. O koktu be.
İyidir iyidir.
Üf ben o koku.
<laughs> Bu çok kötü. Oğlum bu çok kötü lan.
Ver kanka.
Bunda hiçbir şey yok.
O uzun bir şeydi.
Ballı.
Patlamış mısır ne oğlum ya?
Patlatmış mısın?
Şunu mu? Bu mu?
Oğlum sende kek var, şey var.
Ver.
Ananı avradı.
Sen ne
Bu ne ya?
Şunu koklasana bir.
midesi şey Allah'ım.
<laughs> Ay. Ege abi sen soğan yiyeceksin galiba.
Abi gerçekten mide bulandırıcı ya. Wow ya.
Allah'ım inşallah güzel bir şey ya. Daha kötü bir şey denk gelmedim.
Abi ranch sos. Abi ranch sos ya. Ben sıkacağım, ver lan, ver şunu.
Oğlum manyak mısın, deli misin?
Ben sıkacağım ben.
Bir dakika, sen Ege'ninkini sen sıktın.
Aa, abi bırak benim malzemem.
Bırak lan.
Bir dakika
Lan benim malzemem vallahi kitap yap.
bir saniye Ege şimdi dur kanka bir.
Sıçarım bacağına. Ağzıma sıçtın az önce. Ben kendim sansürleyerek konuşayım mı?
Ya oğlum ne?
Kanka hayır lütfen ama az koy, şey o lazım yani, para verdik ona çok.
Tamam oğlum boşaltmayacağım.
Oğlum buna bayağı çok. 8 lira para verdim.
Onu 10 lira verdik lan, ver koy, az koy.
8 Neco. Burada 8 lira 10 lira diye gösterme Neco. Tamam abi.
Yeter
Tamam tamam tamam.
Tamam abi.
yeter yeter, dur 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 yeter.
Tamam lan ya. Renk. Klasik su saf.
Tamam su.
Abi ne olur Üveys Allah aşkına hani öldüm artık.
Bu bitmiş Neco.
Oy.
<laughs> Söyle söyle alıştım artık.
Ay. Abi acılı şalgam.
En sevdiğim be.
Allah selamünaleyküm.
En sevdiğim.
Aga nerede bok bir şey, tövbe az aşağı. Hepsini buldun ya kardeşim benim ya.
Belanı kusarsın be, kusarsın be.
Anlatamam.
Kusarsın be.
Aga sen bunu içeceksin sonra.
Oğlum bu güzel lan. Ben sadece bunu diksem olur mu?
Ha ha oldu
Ver.
Olmaz mı?
geldi. Tamam tamam çok da. Oy, rengi değişti.
Ne kadar garip bir şey oldu ya.
<laughs> Ananı avradını neye dönüştü?
Oğlum kimyasal deney oldu lan.
Ben ne içeceğim lan?
Olsun.
Evet Necati sen de kardeşim.
<laughs> Oy ninem.
Ay.
Ne?
Limon suyu.
Allah belanı vermesin senin.
Sütün içine.
Ben koyayım, ben koyayım.
Oğlum.
Üveys koysun abi. Niye Üveys koymuyor?
Ben koyayım ya.
Bak koy.
Ya biz çocuk değiliz.
Düzgünce koy. Kavga ederiz ha.
Koy bakayım.
Tamam ya oğlum çok koydum.
Asa iki dım daha koy.
Daha ne?
İki tık. İki tık daha.
Yok yok yeter.
Sana bir korun buradan. Şeyi versene.
Lan artık sıvı verin lan bana.
Atakan çek kardeşim.
<laughs> Atakan.
<laughs> Abi ben soğan yiyeceğim Ege.
Abi söylüyorum.
Kola.
Red Bull.
Yes be! En sevdiğim Red Bull.
Yes mi?
Tamam tamam.
Oh. En sevdiğim şey arkadaşlar Red Bull.
Abi Red Bull. Ege buyur kardeşim, çekebilirsin.
Sen al.
Ege senin çok kötü oldu be. Allah üzülüyorum.
Ben kendim açacağım kanka.
Oh!
Sende var ya şans mans yok. Cenabet misin nesin? Ben şuradan açıp sana vereyim.
Abi biraz kokla beynine geliyor bak.
Ne çıktı?
Biraz kokla beynine geliyor.
Dur sokayım kağıdına ya.
Ne çıktı, ne çıktı? Ne attın ne?
Ne çıktı?
Kapalı olan işte bak orada. Önünde o.
Şu mu?
He o.
Salça.
Manyak mısınız? Bana ne yaptırdınız lan?
Abi salça gel.
Oğlum elinle mi seçip veriyorsun lan kaseden bana?
Kanka vallahi ben bir şey yapmıyorum. Allah çarpsın ki ya.
Birazcık buzlanmış.
Olmaz olmaz o ne çek. Kağıdı ver. Kaseyi ver. Yenisini çekeceğim.
Hayır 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 hayır.
Olmaz olmaz.
Gel bakalım babana. Oo.
Oo, yarasın paşama. Oh, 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 oh.
En sevdiğim.
Neyse dur en son.
Bunu kimse içmez. Çiğ soğan yiyeceğiz.
Ben açacaktım ama. Baba ben de açacağım.
Pop kek.
Pop kek mi? Ne vereyim ben sana pop kek.
Şundan koyayım be.
Hayır bundan koyacağım.
Açmayalım onu.
Açık ki zaten. Ne serpiştireceğim ben.
Ne serpiştiriyorsun Keko?
Ha aynen.
Koy şunu hepsini. Koyar mısın? Pis ellerini sürdün be.
Ellerim temiz be kardeşim, ayıpsın ya.
Az önce tuvalete gittin lan sen.
Kaçını kaşıdı o eliyle kanka az önce.
<laughs>
Sorun olur mu şu an?
Evet abi Atakan söylüyorum.
Kaç tane daha?
Vallahi da.
Vallahi Arda Allah vallahi.
Alayım abi.
Çek ben sıkacağım.
Atakan berbat oldu.
Çek kardeşim. Zaten son iki tane. Son arkadaşlara.
Bari bu maden suyu olsun.
Maden suyu mu?
Meyve suyu, meyve suyu yazıyor abi.
Maden demiyor mu oğlum?
Hayır, meyve. Bu Kürt maden suyu mu yazar?
Ha o da olur.
Soda yazar direkt olarak.
Abi o ara şeye maden suyu şey.
Nasıl sen öyle?
Sonuncu nerede görmüyorum abi ama.
Tamam dur. Bu içilecek gibi değil ki.
Abi son şöyle yapıyorum.
Kaç tane var?
İki tane iki tane. Bu mu abi?
Neco?
Necati'cim. Sodayı göm abi. Buyurun.
Ne kaldı abi?
Abi son
Bir dakika ne kaldı?
Kola. Kola.
olarak Atakan'a da bir kolayı gömelim arkadaşlar artık.
Güzel.
Açsana Atakan onu. Hadi bakayım kas çocuk.
Açamıyorum ben. Just koyacağız.
Kanka sen sodanı kola Necati.
<laughs> Patlayacak patlayacak.
Tamam tamam tamam.
Oh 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 çok güzel oldu.
<laughs> İçtin mi Ege?
Koklanacak koklan.
<laughs>
Abi ne kadar...
Aa, oğlum ona nasıl görünüyor lan o?
Ver lan ver.
Aman avradım. <laughs> Necati böyle karıştırıyor.
Abi bu arada Ege'nin şeyini göstermek istiyorum. Ege göstereyim mi?
Ya bu keşke koku moku gitse oradan ya.
Abi şöyle bir şey, içi garip böyle bir şöyle bir şey çıktı ortaya abi.
Bana ver Ege.
Öyle soktu.
Abi Atakan'ın abi.
İçi çok kötü arkadaş.
İçi çok kötü, cidden kötü. Baksanıza ya. Çok kötü abi.
Oğlum Ege benimki...
Sütlü mücverli, pop kekli, top kekli, mısırlı, sütlü, sodalı yeni şeyimiz.
Oh.
Bir dakika abi.
Arkadaşlar içiyoruz mu yiyoruz mu?
Ben yiyorum. İçmek isteyen bir yudum alsın.
Ben alıyorum abi.
Bir dakika dur, en baştan başlıyoruz Atakan. O zaman cezasını bir çeksin kardeşim. Diye çek, sömüreyim misin?
Al kardeşim.
Şuraya kadar alayım mı bir yudum?
Kolayı nasıl içiyorsan bunu da öyle içeceksin abi.
Yemek istiyormuş ceza olarak.
Ben içiyorum abi.
Atakan içme kararı aldı. Ege çok kararsız.
Olmaz. İçeceğim ya. İçeceğim.
Ege de içmek istiyor abi.
İçeceğim abi.
Şu an içmek istemeyen sadece Necati.
Cesaret satılır hocam. İçeceğim. Cesaret satılır, tamam mı yani?
Ben farklılık olsun diye yaptım ya.
<laughs> Oğlum bu atağa dönüştü lan.
He.
Şunu göster lan şunu.
Oğlum çok kötü ya.
Şunu göster, atağa dönüştü şu.
Hata dönüştü.
Oğlum benimki nükleer bomba.
Ha bak şu var ya şu. Ha bu şu.
Mısır lan mısır. Ben bir şey demek istemiyorum. Şunu alabilir misin beni?
Aa! Bak bak bak. Ver bir hart alayım.
Bembeyaz. Soğan abi.
Ver bir hart alayım bir.
Ne diyor, bir hart değil ha. İki hart.
Abi Necati bir hart alsın.
Şuraya böyle büyük bir hart aldın mı?
Ha tamam o zaman.
Güzel büyük bir hart alman gerek ama.
Evet bekliyor Necati Bey. Buyurun abi. Abi gömüyor şu anda. Maşallah, oh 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 oh. Bravo abi.
Gece boyunca konuşmayacağız <laughs> yani mümkünse uzak.
Tabii. Abi gece sakın bize konuşma bu arada ya.
Sen WhatsApp'tan <laughs> ses kaydı falan at.
Şu kediye yazık lan, şu kediye yazık. Su getireyim mi?
Şey ala bir fırt daha alsana kanka.
Sonra katmanlarını ayırdı bak, gösterebiliyor muyuz?
<laughs>
Abi bakar mısınız ya?
Yok! Yok!
Büyük değil.
Abi birlikte
Yok. Yok.
Beni sal abi.
kusacağım mı?
Ati öldün mü lan?
Abi içtikten sonra köpüğünü bir şeyini de aldım onun ben orada. Iy.
Abi sıra Ege'de, Ege'yi bekliyoruz. Son bir defa karıştırmamı ister misin?
Ne alaka lan, dur.
Kanka ne bileyim.
Neco kesin kusacak ha.
Yok yok kusmaz.
Abi içiyor.
Benimki bile
Ege de içme kararı
Dur son bir kez
o kadar
almıştı.
daha şey yapayım da dur.
kötüyse kusacak abi.
Ha, yapma kanka.
<laughs> Yılma.
Güzel mi?
Yalan söyleme. Yapma.
Iy. <laughs>
Baksana tabii.
Soğan ver bana, buyur.
Cidden kötü olacaksın.
Tamam kanka bak ben sana dene demeyeceğim, sadece koklamanı istiyorum. Kötü kokmuyor.
Tamam, tamam koklayabilirim.
Bak.
Bence kötü kokuyor abi.
Denesene be.
Yok denemem abi, ben denettiremezsin.
Dene diyorum sana.
Oğlum bu ne ara güzel oldu ya.
Sen de var ya.
Ya bu kimya falan bitti.
Ya kanka gerçekten dene bak, eğer var ya kötü bir şey olursa, yani tadı kötü çıkarsa.
Benim kötü bir şey olması benim için şey değil ama içinde ne oldu bildiğim için benim şu an içemem, anladın mı?
Bunu ne
Allah seni.
Negatif, negatif,
Ege bunu dene.
Benim.
negatif.
Kahve değil mi Neco bu?
Çek onu el şu gözümün önünden.
Oğlum gitti şey lan. Sen gitti.
Sen sana.
Ya sen benim diyor.
Abi saçma bir şekilde ben kendi smoothie'mi beğendim.
Bu boşa gitmesin yani, arkadaşlar da görsün.
Bir dakika bir şey söyleyeyim. Seni soğan mı etkiledi böyle kanka? Sen bir kötü oldun. <laughs>
Kanka ben büyük ısırdım ya bir de. Yani.
Bir gittin oğlum sen, bir hoş oldun ha.
Abi şunu kimse denemiyor mu? Şunu kimse denemiyor mu şimdi?
Arkadaşlar eğer yani bu video trende girmezse
Büyük hak.
yani affedersiniz de beğenip yorum yapıp paylaşıp kanalıma abone olup zilden bildirimleri açıp her türlü destekleyip beni mutlu edebilirsiniz.
Bura çok kötü kokuyor ama.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Up.